Dikkat! Bu video beyin hücrelerine ciddi zararlar verebilecek görüntü ve sesler içermektedir. Sağ üst köşeden beyin hasar durumunuzu kontrol edebilir, kendinizi kötü hissederseniz hızlıca videoyu terk edebilirsiniz.
Selam Lemur severler, en kötü YouTube introlarında 25. bölümdeyiz. Bölüme geçmeden önce bir duyurum var. Yeni bir seriye başlıyorum. Bu seride sizin sorularınızı cevaplayacağım. Fakat soru cevap videosu değil yani. Benim hakkımdaki sorularınızı değil. Her türlü sorunuzu cevaplayacağım bir seri olacak. Yani aklınıza ne gelirse gelsin sorabilirsiniz. Yani mesela çorabımın teki nerede diye bile soru sorabilirsiniz. Yani tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. Sormak istediğiniz soruları herhangi bir videonun altına lemura sor hashtag ile yazabilirsiniz. Şimdi beyin hücreleriniz hazırsa işte karşınızda ilk intro.
どうも、草でございます。
Biri çıkıp size Japonlar çok zeki insanlar ya falan derse direkt hadi lan oradan diyebilirsiniz artık. Çünkü bu serideki örneklerden gördük ki onlar da normal insanlar. Tamam, bayağı başarılı bir millet ama genelleme yapmanın gereksiz olduğunu bu seriden fazlasıyla anladık diye düşünüyorum artık.
Uçan Pikachu kanalı. Uçan Pikachu. Uçan Pikachu abone ol. Uçan Pikachu.
Animasyonun normal hali bile zaten bayağı normal. Sen bunun üstüne bir de o garip fotoğraflar ve Aleyna Tilki şarkısını birleştirince yani direkt böyle beynimi ekmek arasına koyup yeseydin muhtemelen daha az acı çekerdin.
No, I got a penthouse suite. I said, why you over there looking at me while I'm with my girlfriend?
Intro sektöründe işler gittikçe çirkinleşiyor. Yani tamam farklı olsun, yaratıcı olsun falan istiyorsunuz ama bu nedir yani? Bunun bir tık daha üstüne çıkılırsa YouTube yerine YouCube sitesine yüklenmesi lazım.
But she turned away as she walked. All that I could say was, yeah, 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 yeah.
Introdaki ses efektlerine bayıldım yani, resmen bir Cüneyt Arkın filmi edasıyla yapılmış. Bir de o arkada çalan müzik yerine bir Ajdar şarkısı kullansaydınız yani resmen bir başyapıt olabilirdi.
Saçlarımdan tut önce beni yerlerde sürükle. Canım acısın boş ver, bu benim için.
Şimdi size gereksiz bir bilgi daha vereyim. Beyne giden uyarılarla çevreden aldığınız mesaj birbirine uymuyorsa beyin yamışması geçirirsiniz. Sanal gerçeklik gözlükleri, araba tutulması vesaire bunlara örnek verilebilir. Bu introda gördüğümüz her şey böyle bir hareketli bir şeyler olacakmış gibi bir hava veriyor ama arkada türkü çalıyor. Ve sonuç ne? Tabii ki beyin yamışması.
Şahin! Şahin!
Şimdi introda yazan emir kiplerine takıldım sandınız muhtemelen. Evet takıldım, hatta fena takıldım. Ve bu konu acaba doğru mu diye üniversitedeki reklamcılık hocamı aradım. Nasılsınız Süleyha, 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 böyle isim mi olur hocam ya diyemedim. İşte Süleyha hocamı aradım. Dedim ki bunların introlarında hep emir kipi kullanıyorlar yani ben mi yanlış biliyorum yoksa doğrusu o mu diye sordum. Doğrusunu onlar biliyormuş çünkü reklamcılıkta en önemli 3 faktör: 1. Emir kipinde konuşma, 2. Heyecan, 3. Samimiyet. Şimdi size bir örnek göstereyim, ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Star Crack alın ve kıkırdatın. İçinden çıkan kod 3535'e yollayın. Hemen araba kazanın. Üstelik beğenmezseniz paranızı iade etmiyoruz. Beğenirseniz Ekim'e, beğenmezseniz Kasım'a kadar. Bu yeni edindiğim bilgilere dayanarak bundan sonra kanalımda ben de emir kipi kullanmaya karar verdim. Kanalıma abone olun. Daha çok böyle video gelsin istiyorsanız beğenin. Videolarımı Facebook'ta paylaşın. Beni Instagram'dan takip edin. Beni sevin. Topluluk içinde Mendebur Lemur'u çok seviyorum diye bağırın. Çok abarttım galiba. İşte izleseniz de yeter.
Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte kendime intro yaptım. Bu çok güzel. Efe oyunda başlıyor.
Arkadan ise altın günü düzenliyor ama Efe'nin derdi intro hazırlamak. O poğaça kokuları, dolma kokuları, gül suyu kokuları, böyle acayip parfümlerin karışımı falan, böyle tam bir kaos ortamının içinde bütün olumsuz koşullara rağmen intronu inatla hazırladığın için seni tebrik ederim. YouTuber olmak bunu gerektirir.
Make the ground shake.
Basket kafası, basket kafası. Yeni kanalınız hayırlı olsun beyler.
Basketbol topunun kullanım amacı o değil yani. Kanalın adı tuvalet fırçası olsaydı kafana tuvalet fırçası mı geçirecektin?
Abone ol.
Introfer şeytanının lanetinden etkilenmiş başka bir kurban daha. Introfer şeytanı hakkında ayrıntılı bilgiye ulaşmak isterseniz buradan çıkan linke tıklayabilirsiniz.
Anam baban.com, anam baban.com, anam baban.com, anam baban.
Lütfen videonun bundan sonraki kısmında kulaklıklarınızı takın ve sesi %100 açın. Çünkü sıradaki 3 introdaki sesler içinizdeki şişkinlikleri atacak ve size huzur verecektir.
What is up, Drumlord Nation?
Umarım içinizdeki şişkinliği atmanıza ve huzur bulmanıza vesile olabilmişimdir. Bir kağıt introda olması gereken en önemli şeyi unutmuşsun. Yani kötü olan şey daha kötü bir hale gelmiş. Yani kağıt intro yapıyorsan arkadan kanal adın ve bum bum çık içeren bir jingle şarkısı yazıp onu söylemen lazım.
Yok baba.
Artık şu yok baban introlarını görmekten bayılacağım yani, lütfen tadında bırakın. Yakında Efe oyundayı geçecek. Sırada bonus videomuz var. Bonus videoya geçmeden önce yanınıza bir tane sihirli değnek alın ve kafanıza doğrultarak Bombarda Maxima sözlerini fısıldayın. Bu işlem beyninizi peşin olarak patlatacak ve sizi koruyacaktır.
Kardeş sana bir sihirbazlık yapacağım. Nasıl? Bak izle beni. Yap bakalım. Ama şaşarsın, aklın durur. Bak izle sadece beni. Okuz bakın. Recep nereye Recep? Recep ben. Aman Allah'ım. Kayboldu.
Bir.
Recep ben buradayım.
Bombarda Maxima. Bugünlük hepsi bu kadar arkadaşlar. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni seri için sorularınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.